Merhaba sevgili arkadaşlar. otuz on iki iki bin yirmi üç Cumartesi İzmir yarışları için, yarınki İzmir yarışları için sizlerle birlikteyim. Ee, aa, neyse ya, çok da önemli değil ama ne yapalım. Şimdilik böyle olsun bakalım. Bilgisayarımızın bilmiyorum kamerası da pek iyi çekmiyor herhalde ama olsun. Buna da şükür diyelim. Ee, yarın iki bin yirmi üçün son günü, artık iki bin yirmi üçe veda etmek üzereyiz. Yeni başlangıçlara, yeni yıla, yeni günlere, yeni haftalara, yeni aylara e, yelken açacağız. Hepimize umarım yeni günler, haftalar, aylar, yıl, şans, başta sağlık olmak üzere huzurlu, e, kazancın bol olduğu, kazancın karşılığı olduğu güzel günler getirmesi dileğiyle yeni yıla girmek üzereyiz diyorum. Bu akşam yarınki İzmir yarışlarını konuşacağız. İşte ben yeni bir program indirdim. StreamYard. Buradan sizlere yardımcı olacağım. Yavaş yavaş koşularımıza geçeyim. Yarın İzmir'de toplamda dokuz yarış var. Unutmadan önce her video başı, program öncesi tekrarladığım gibi e, sizlerden ricam kanalımıza abone olmanız, e, destek vermeniz, videolarınızı beğenerek de kanalımıza etkileşim sağlamanız ricamdır. Kanalıma abone olmak, videoları beğenmek, bunlar tamamen ücretsiz sevgili arkadaşlar. Günün birinci koşusu dört ve daha yukarı Arapların katıldığı bir mücadele olacak. bin iki yüz metreli mesafede. Burada bir nolu Ahmet Ali çok formda. Kısa mesafeli yarışları da çok seviyor. Binicisiyle gayet bir uyumu var. Genel görünümü de sahada fena değil. Devam ettirdiği bir formu var. Bence koşacak tüm rakipler arasında, safkanlar arasında en formda isim bir nolu Ahmet Ali, yarışın haklı favorisi. Son yarışlarını beğendim. İdeal pist mesafesinde bu sefer üzerine etkili bir birinci alan dokuz nolu Cesur Rüzgar yarışın hızlı gitmesini çok iyi değerlendirerek düzlük üzerinde yapacağı etkili sprint ile koşuyu kazanabilir diyorum bu safkan. Yine bu koşuda sevdiği kısa mesafede start alacak. Son uzun mesafe yarışını beğenmedim. Yavaş yavaş üzerindeki durgunluğu attığına inandım. beş nolu Gündüz Baba uyumlu birincisi idaresinde tüm seri safkanlardan çok iyi başlayıp iyi bir start alıp düzde lider çıktığı takdirde bir beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir bu beş nolu Gündüz Baba. Daha sonra bomboş kilosuyla start alacak olan, yaptığı sürprizlerle dikkat çeken bir ekürü olan on bir nolu Hanım Sultan koşuda dördüncü sıradan şans verdiğim diğer bir isimdir. Ben bu dört safkanın ekonomik oyunlarda yetebileceğini düşünüyorum. Eğer geniş oyunlarda iki nolu Fıstıkcan, sekiz nolu Aksu Nehir, altı nolu Safıl, yedi nolu Oğlum Yaman değerlendirilmelidir sevgili arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geçeceğim. Günün ikinci koşusu e, maiden bir mücadele. bin altı yüz metre mesafeli yarışta. Bu mesafede bir iki safkan hariç start almış isimler yok. Diğerleri bu mesafede ilk kez yarışacak. E, bu mesafede bazı isimler ilk kez yarışacağı için ilgileri tarafından beklenti içerisinde olan taylar, mesafe beklenen taylar. Bu isimlerin başında üç nolu Burhaniyem geliyor. Burhaniyem eğer bu yarışta da bir yerlere gelmiyorsa zaten yani ümit bence üç yaşında daha da uzun mesafeli koşularda beklenebilir bu isim. üç nolu Burhaniyem. Ve yine aynı benzer özelliklere sahip uzun mesafeli koşularda ses getireceğine inandıkları ilgililerin yedi numaralı Rally bu koşuda diğer şans verdiğim bir isim olup koşuda tecrübeli ve son yarışlarında kıpırdayan, iyi koşmaya başlayan, zaten her bir yarışında ilk üçten düşmeyen bir nolu Ultra Fest Orta mesafeli tempo yarışında birinci mücadelesinin içinde yer alarak koşuda şanslı diğer bir isimdi. Daha sonra on numaralı Tissong. Mesafeler uzadıkça gerçekten e, daha iyi koşabilecek yetenekli bir isim. Bu da bu safkan da burada dördüncü sıradan şans buldu bende. Son sıradan ilk yarışında kapalı gözlüğü ile koşan, daha sonra kapalı gözlüğü çıkartılıp etkisiz bir yarış koşan, yine kapalı gözlük takısına dönen, Dabbe gibi bir safkanın öz kardeşi olan iki nolu Boarding Pass benim bu koşuda son sıradan şans vereceğim son isim olacaktır sevgili arkadaşlar. üç nolu Burhaniyem, yedi nolu Rally, bir nolu Ultrafest, on nolu Tissong ve iki nolu Boarding Pass benim ikinci koşusunda değerlendirdiğim, değerlendirdiğim ve şans verdiğim isimler olmuştur sevgili arkadaşlar. Geldik günün üçüncü koşusuna. Günün üçüncü koşusu üç yaşlı İngilizlerin, dişilerin on beş handikap bin dokuz yüz metreli koşusu olacak. Burada toplamda sekiz safkan yarışacak. Ben e, burada yine beş atı şans verdim. beş attan ilk şanslı sırada bomboş kulesinde sıra alan ve koşuya temposunu belirlemesini beklediğim, daha önceki beraber yarıştıkları safkanları geride bırakma başarısı, başarısı gösteren, e, aldığı liderliği aynaya kadar koruyup beyaz bayrak ayna yapma karakterine sahip Altınoğlu Pavlichenko benim birinci atım. Eğer Pavlichenko keserse, temposunu kaybederse dört nolu Beyond the Sea sonlarda etkili gelip koşuyu lehine çevirebilir. Bir nolu Blue Jasmine son iki yarışı asla ölçü değil. İyi hazırlıklarla buraya gelmiş. Daha önce İzmir'e gelip yarış koşma, yarış koşma, koşup kazanma başarısı göstermişti bu isim. E, iki nolu Midnight Sky belli bir formu var. Vedat Abişi üzerine almış. Ön grubu elinde kaçırmadan yapacağı etkili spritle ganyan olabilir. Ve son sıradan hayatın ilk iki hayatında iki kez Kumpes'te yarışı, bunlarından birini kazanma, diğerinin üçüncü başarısı, üçüncülük başarısı elde eden üç nolu Beroş son zamanların formlu jokeyi Mustafa Çiçek idaresinde koşuda son sıradan şans verdiğim diğer bir isim olmuştur sevgili arkadaşlar. altı nolu Pavlichenko, dört nolu Beyond the Sea, bir nolu Blue Jasmine, iki nolu Beroş, pardon Midnight Sky ve üç nolu Beroş benim koşuda şans verdiğim isimlerdir sevgili arkadaşlar. Geldik günün dördüncü koşusuna. Günün dördüncü koşusu üç yaşlı Arapların dişilere ait on dört handikap bin altı yüz metre mesafeli koşusu.
Toplamda on bir at yarış, yarışacak. Bunlardan e, bir tanesi hala maiden bir isim. Carlsberg temsilcisi olan on bir nolu Altınzade Maiden. Diğerleri bir ve birden fazla yarış, yarış kazanmış isimler. Tabii bu koşuda haklı bir favori var. Bu tür rakiplerini daha önce yarıştı ve hep e, geçme başarısı gösterdi. Ama siklet avantajına sahip bir nolu el, e, Koşan Nur riske girmek isteyenlere banko olarak öneriyorum ekonomik oyunlarda. Çünkü Safkan bu gruptan üstün bir isim. Sadece kilo dezavantajı var. elli dokuz buçuk kilo gibi ağır bisiklette yarışacak. En yakın rakibine beş kilo vermek zorunda olan bu isim ağır kilodan etkilenmediği takdirde zaten bu grubu geçecektir ve banko oynamaya da hak eden bir isim. Eğer Safkan kilodan etkilenirse yeni ilgilerinde yarış gören, kondisyon açıp nefes kazanan Altınoğlu Malcolm Ama benim ikinci atım. Son yarışında yapmış olduğu etkili ataklarıyla öndeki rakipleri araya kapatıp şansı üçüncülükten öteye gitmeyen on nolu Bağlarbaşı üçüncü atım. Yaklaşık otuz günlük bir arayı iyi değerlendirip olumlu tedavisinin ardından sonra yapmış olduğu galoplarında fena gözükmeyen üç nolu Balımsın bu koşuda şans vereceğim son isimdir sevgili arkadaşlar. Dördüncü koşuda ne dedik? Ekonomik oyunlarda bir numaralı Koşan Nur Banko. Geniş oyunlarda Altınoğlu Malcolm Mama, on nolu Bağlarbaşı ve üç nolu Balımsın şeklinde değerlendirmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Geldik binin beşinci koşusuna. Hem birinci altılı ganyan hem ikinci altının altılı ganyanın net bankosu olan ismi. Bu isim e, gerek handikap puanıyla gerek koşmuş olduğu gruplar itibariyle koşacağı gruptan üstün bir isim. Dönemsel olarak da son zamanlarda iyi bir durum var. Etkili yarışlar koşuyor. Ee, İzmir pistinde de aşina olan bu isim yarın koşuda tempo olacağı için de sonlarda yapacağı etkili sprintle koşuyu lehine çevirip kazanabilir bu isim. Kim bu isim? Tabii ki de bir nolu Özakan. Yarın yarışta dirlik, adamım, hatta hatta karşılarda uzun tempoya girmek isteyecek olan, yarışı hızlandırmak isteyecek olan dört nolu bizim hızlandıracağı koşuda sabırlı beklemeyle safkanını iyi tanıyan Adem Ceylan idaresinde düzlük üzerinde arttıracağı tempo iyisiyle rakiplerini yakalayıp kazanma başarısını göstereceğine inandığım bir nolu Özakan benim yarın net ama net banko.
Geldik günün altıncı koşusu, şartlı beş bir mücadele ama bu mücadele sanki kısa vade ayarında olmuş. Gerçekten zaten grup içerisinde kısa vade kazanmış, hatta Vaiz gibi açık yarış kazanmış bir isim de var. Bu isimlerin olduğu bir grup bence e, günün en kayda değer, zevkli geçme aday koşularının başında gibi geliyor bana. Şimdi burada el değiştiren bir isim var. E, Kurtar Ekürüsü'nden. E, bu işi çok iyi yapan Ekürü'ye geçti bu isim. dokuz on Sword Master Eray Koktay ekibinin elinde ilk yarışlarını koşacaklar. At ilk geldiğinden beri çok farklılaştı. Son yapmış olduğu idmanlarında gerek kentlerinde gerekse yarış kolu yarış sprintinde çok farklılaştı bu isim. Yani zaten Ekürü biliyorsunuz aldığı atları sınıf atlatma yeteneğine sahip bu Ekürü'nün koşacağı bu safkan yarın ben de favori arkadaşlar. Zaten e, herhangi bir e, safkan sıkıntı yaşamazsa Ekürü'nün de üstün başarısına inandığım için de her geçen gün farklılaşarak hedefini tamamen yukarılara çıkacak olan kalite isim yarın haklı favorisi. Sadece ben bir yarış görmesini beklediğim için burada bir tane rakip vereceğim. O da son zamanlarda formda isim, kilo indirimine gidilerek aprantisiyle yarışacak olan ve bana göre şu an tüm mevcut aprantiler içerisinde en yetenekli isim olan Kaan Can Gökçe idaresinde bir nolu Dems Victory favori safkanın tek ve ciddi rakibi olarak sizlere öneriyorum sevgili arkadaşlar. Burada benim şablonumda bir safkan dışarıda kaldı. O da yedi numaralı Vice. Pek ben tutmuyorum. Ama onun kalitesine inanan siz sevgili yarış dostlarımız, e, sev, yarış sever dostlarımız e, kuponunuza safkanı yazabilirsiniz. Tercih artık sizlere bırakıyorum. Pardon. Bir yudum çay susuzluğumuza iyi gelecektir. Geldik günün yedinci koşusu. Ben burada sizlere alternatif bir banko önereceğim. Kim bu isim? Tabii ki de bir nolu Baba Fahrettin olacak. Baba Fahrettin son sentetik yarışı asla ölçü değil. Safkan yarın kendi temposunu bozabilecek herhangi bir safkan bulunmadığı için start, startla birlikte öne düşüp e, koşuya liderlik yapacaktır. Ve temposunu geride onu takip edecek rakiplerine kabullendirip düzlüğe lider çıkacak olan bu isim Bunu sonuna kadar direnerek, geriden gelen rakiplerin ataklarına cevap vererek kazanmak isteyecektir ve bunu başarabilir bu grupta ve bu sebepten dolayı bir nolu Baba Fahrettin ekonomik oyunlarda bank olarak değerlendirebilirsin. Daha doğrusu alternatif oyunlarda e, tekimiz içine sinmeyen, farklı kurgu yapmak isteyenler bir nolu Baba Fahrettin'i bank olarak değerlendirebilir. Baba Fahrettin beklentilerin altında kalırsa bu yarışa gelişini çok beğendim. Bence uygun bir grupta yarışacağına inandım. dört nolu İlelebet ikinci atım son yarışında sprint mesafesini ayarlayamayınca üçüncü ayrılan ve giderek artan bir forma inandığını düşündüm ve bu tür safkanlara çok iyi binen Bekir Mert Mır'ın tercihlediği yedi numaralı Duygu Deniz'im benim bu koşuda yazacağım son isimdir arkadaşlar. Duygu Deniz'im ile ben bu koşuyu sonlandırıyorum. Bir nolu Baba Fahrettin alternatif ve misli kuponları banko. Geniş oyunlarda dört numaralı İlelebet, yedi numaralı Duygu Deniz'im rakip olacak isimlerdir. Geçelim günün sekizinci koşusuna. sekizinci koşusuna. Ee, sekizinci koşu yine iki yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafeli kum pistte maiden mücadelesi olacak. Burada üç nolu Davis Advocate gerek idman pistini gerekse görünümünü inkar edercesine yarışlar koştu. Otoritelerin her yarışta favori önerdiği bu isim yarın koşun haklı favorisi. Son yarışında mesafe kendisine yetmedi. Geldi, yarış bitti. bin iki yüz mesafede. Üçüncü kaldı. Bugün dört yüz metre uzayan mesafede en şanslı isimdir. Daha sonra e, buradaki ilk yarışında banko oynadığımız, önerdiğimiz dokuz numaralı Vardavela koştu yarıştan sonra formunu arttırdı. Kendini daha da ileriye atan bu isim yarışın ikinci şanslı ismi olup iki nolu Cool Power son idmandaki yapmış olduğu uzun mesafeli galobunda e, bence çok iyiydi. Çok kolay bir galop yaptı. Bu galobunu yarışa yansıttığı, yansıttığı takdirde yarışta birinci mücadelesinin içerisinde yer alıp üçüncü şanslı isim olmuştur. Son sırada her ne kadar arası olsa da yapmış olduğu hazırlıklarını, genel görünümü, orijinalini çok beğendim. dört nolu Jesko yazarak ben bu koşuyu bu dört atla geçeceğim sevgili arkadaşlar. Geldik günün son koşusuna. Günün son koşusu üç ve daha yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafeli kum pist koşusunda e, grup üzeri inandığım beş isim var. Ve bu beş isimle ben bu koşuyu değerlendireceğim.
Başta on nolu Starman ara sonrası iki yarış gördü. Yeterli nefes ve kondisyona ulaşan bu isim İngilizler'de ara sonrası koşulan üçüncü yarış e, kondisyon nefes olarak en fit duruma geldiğiniz durumdur. E, bu tür safkanlar en etkili koştukları yarıştır ara sonrası üçüncü yarışları. Özellikle İngilizler'de. Araplar'da yarış görmesi yeterli oluyor. Bir nefes açsa yetiyor. Ama İngilizler'de tam bir sporcu işi. İlk yarış dişlik yarışı, ikinci yarışı hamlı, hamlıktan dolayı iyi koşamıyorsunuz. Yani et kırıklığı yaşıyorsunuz ilk yarıştan sonra. Üçüncü yarışınızda da artık tamamen üzerinizdeki ölü toprak gitmiş, ölü toprak gitmiş oluyor. Kendinizi buluyorsunuz ve en etki yarışlarınızı koşmaya başlıyorsunuz. Böyle bir yarışta çıkacak olan on nolu Starman benim birinci atım. Ve yine İzmir'de son yarışlarında sinyale düşen, bir türlü istenen, isteneni yapamayan Mustafa Çiçek'in iki kez tercihleyip Dilbağ, Dilbağ aksesuarı aldırarak koşacağı bu yarışta Safkan farklı koşup koşuyu kazanabilir. sekiz nolu My Son Lark. Daha sonra grubun kaliteli ismi her ne kadar dört yüz otuz yedi günlük arası varsa da koşacağı grupla uzakta yakından alakası olmayan, yapmış olduğu son hazırlıkları beğendiğim on üç nolu Sweet Humor grubun uygunluğuyla üçüncü sıradan şans verilmelidir. El değiştirdikten sonra yarış gören Kocaeli'de ve yeni ilgilerinde kendisi bir testten geçip bu yarışta tam hedef parolasıyla hazırlanan dokuz nolu Good Child dördüncü atımdır. Son sıradan üzerine etkili bir jokey olan, son yarış hazırlıklarını çok beğendiğim, son galobunda bin iki yüzleri on beşini gören, on beşleri gören dört nolu Obra da benim son sıradan şans verdiğim diğer bir isim olmuştur sevgili arkadaşlar. Son koşu sıralamamız on numaralı Starman, sekiz nolu Maison Lark, on üç nolu Sweet Humor ve dokuz nolu Good Child ve dört nolu Obra'da şeklindedir sevgili arkadaşlar. Evet, İzmir'le ilan olan görüşlerimiz bunlar yarınki İzmir yarışları için. Hepimize umarım hayırlı olsun. Bankomuzun kazandığı takdirde kuponumuzun isabet sağlayacağını düşünüyorum. Ee, İnşallah iki bin yirmi dörtte beklentilerimiz gerçekleşir. Ee, paylaştığımız, oynadığımız kuponlar bol bol isabet sağlar, yüzlerimiz güler diyorum. Şans yanınızda olması dileğiyle kanalımıza da abone olarak, videolarımızı beğenerek destek verdiğiniz takdirde sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.